Merhaba, Kahramanmaraş'ta bir ilki başlatıyoruz arkadaşlar. Şefgiller olarak her haftaya bir lezzet programıyla karşınızdayız. Bu haftaki konuğumuz Kübra Bekir. Bizden istediği bir tarif var, onu yapacağız hep birlikte. Önce hoş geldiniz diyelim. Kısaca, zaten tanıyorsunuz ama kısaca onları tanıyalım. Sonrasında tatlımızın yapımına geçeceğiz. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi akşamlar öncelikle.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Bugün bizi lezzet mutfağınıza çağırdığınız ve konuk ettiğiniz için öncelikle çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Daha sonra kendimi küçük tanıtayım. Kahramanmaraş'ta üç dört yıllık bir süreçtir sosyal medyada aktif olarak içerik üretiyorum. Bugünkü içeriğimizde sizler için lezzet olarak değerlendirmek istedik.
Teşekkür ederiz kırmadığınız için. Bir konuğumuz daha var. Sevgili mali müşavirim Fatma Öztekin. Kısaca sizi de bir tanıyalım.
Ben Fatma Öztekin, mali müşavirim. Şefgiller programının ilk programına konuk olmak benim için gurur verici bir duygu. Anıl Şef'ten güzel bir helva tarifi alacağız ve onu tadacağız inşallah. Tadım yapabilmek için ben de buradayım.
Yaptığımız tariflerin arka planda hesap falan şeyini tutmayacaksın değil mi Sayın Mali Müşavirim? Var mı öyle bir durum?
Tabii gelir gider maliyetini yapacağım.
<laughs>
Başa baş noktasını hesaplayacağım. Ona göre de maliyetini seyircilerimize çıkaracağım.
Tamam, çok teşekkür ederiz. O zaman başlayalım şefim.
Rica ederim.
Başlıyoruz. Evet, yarım kilo tereyağı ve margarinimizi ocağımıza alıyoruz.
Şefim, bu tarifi ilk ne zaman yapmaya başladın?
Arkadaşlarımın çok beğenisiyle bir gelenek haline geldi bu.
Evet, bu aslında bizim arkadaşlarımızla başladı tabii.
Her gittiğimiz
Şöyle bir duyum aldık kuşların söylediğine göre sizin buluşmalarınızda fix yapılan lezzetmiş bu. Öyle mi?
Aynen.
Evet.
Olmazsa olmaz mı?
Geleneksel.
Eşim çok güzel bir helva yiyicidir.
Abi çok severim. Hayatımda en sevdiğim tatlıdır. Bir de şöyle bir olay var. Yeni evlenmiş ya da bunu yaptığımız eve bereket getirdiğine inanıyoruz biz bu helvanın.
Oo, böyle bir şey, mistik bir tarafı da var o zaman. Anıl Şef'ten, Anıl Şef'ten yapılınca mı böyle?
Hiç tarif vermediği için böyle bence. Bir daha yapılamıyor.
Gizemini koruduğu için.
Evet.
Evet, sanırım bakır tencere olması gerek.
Olmazsa olmaz.
Evet.
Evet, bakır tenceremiz.
Sürekli kullandığınız, sadece bu helva için kullandığınız tencereymiş.
Evet.
Bu helva için bir adet tencere, bakır tencere, bir adet Anıl Şef lazım.
Kahramanmaraş'ın da vazgeçilmezlerinden bir tanesi bakır kaplarda yemek pişirmek.
Yani bakırda yapılan yemekler daha lezzetli olduğu söyleniyor. Bir kilo irmiğimizi katıyoruz tereyağı ve margarinimizin içine. Aynı anda e, şerbetimizi de hazırlamamız lazım.
Şerbetin ölçüsü.
E, sekiz bardak şeker, sekiz bardak su.
Kübra'cığım sen neler yapıyorsun?
Evet, ben genelde sevdiğim, beğendiğim, yediğim, içtiğim, gezdiğim, gördüğüm ne varsa onları paylaşmayı tercih ediyorum. Maraş'ta gerçekten yapılacak çok güzel şeyler var ama insanlar hep şeye bence bahane buluyor. Kendi hani böyle gitmek istemiyor, Maraş'ta yapılacak bir şey yok diyor. Halbuki çok güzel şeyler var. Ben de valla her hafta bir etkinlik yapmaya çalışıyorum. Küçük bir kızım var biliyorsunuz. üç yaşında. Evet, dördüncüyü düzenledik en son.
Ee,
Dört, bir yıl içerisinde dört tane kadınlar matinesi yaptık.
devam edecek. Güzeldi.
Devam edecek ama çok yorucu bir süreç. Gerçekten kalabalık bir toplulukla uğraşmak hem zor. Bu bir de hem cinsim olunca daha da zor. Bunun verimini güzel aldık. Yine düşünüyoruz ama hep böyle şeye başladık. Konsept matineler. Hani böyle daha gelip e, oynasın değil de işte leopar gecesi yaptık mesela. Kadınlar leopar bir kıyafet giydi, bir toka taktı. İlla büyük şeyler olmasına gerek yok ama herkes leoparlıydı o gün. Ve Türkiye'de T T oldu bu.
Ya şey çok güzel. Direkt birebir dokunabiliyorsun ya.
Seviyorum.
O çok güzel bir fark yaratıyor.
Çok seviyorum.
Sadece şeyde kalmıyor, ekranda kalmıyor.
Yok, çok severim. İnsanlar, ben normalde de herhalde biraz yapım gereği bazen insan böyle hiçbir şey düşünmeden bile konuşmak istiyor. Hiçbir sorunu konuşmadan sadece kendi hayat düzeni üzerine, aynı burada yaptığımız böyle lezzetli sohbetler gibi.
İşin sırrı herhalde içinden gelmesi. İçinden nasıl geliyorsa, o an ne hissediyorsan, kimsenin sınırlarını şey yapmadan o onu yansıtmak bence işin sırrı orada.
Öyle. Zorlamadan, kesinlikle, aynen öyle. Bu aralar kadrajımda Fatma Zehra Aslantaş hanımefendinin mimari dokunuşları var. Küçük bir girişimde olunca diyorum renkleri nasıl yapmışlar burada? Aa, çiçek koymuşlar buraya falan ama inanılmaz bu vintage tasarımları çok beğeniyorum. Eskiye dönüş tasarımları var ya şu an Fatma Zehra abla, onlara bayılıyorum.
Çok güzel, evet.
Çünkü yeni mimariler beni çok düzleştirdi. Maraş'a baktığımda bir grilik görüyorum böyle. Her bina gri beyaz, gri beyaz, gri beyaz. Ben diyorum bir Roma gibi büyük yapılar, böyle dışarıdan baktığında yüz yıl, iki yüz yıl kalsın o bina orada. Böyle dışın önünde fotoğraf çekileyim.
Ya şöyle aslında biz farkında olmadan her şeye maruz kalıyoruz zaten şehirde. Şehirdeki bir binanın, bir cephenin iyi olması önünden geçip gittiğin insanlara bile fayda sağlıyor. Ya ruhun iyileşiyor, bakıyorsun böyle ya ne kadar güzel diyorsun. Onun iyiliği senin gününe de yansıyor. Yaşadığımız mekanlarda, hizmet verdiğimiz mekanlarda kasvet üstümüze üstümüze geliyor. Beğenmediğimiz bir şey olduğu zaman.
Hani şey, o çizgi kırıldı gibi. Eskiden lüks olan şeyi e, böyle daha sert çizgilerde düz olan, hani sade, beyaz bizi sadeyi temsil ediyor ama eskinin o ihtişamlı görüntüsüymüş aslında diyorum ben Osmanlı'yı ayakta tutanın o ihtişamında varmış. İnsan baktığında bir saraylara falan bakıyorsun, insan bir wow oluyor. Şey, incelerken şey diyorum, nasıl yapmışlar ya diyorum. Taş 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 her birini nasıl koymuşlar falan. Şimdiki yapılarda şunu düşünemiyoruz.
Evet, güzel olmuş. Çok şık olmuş deyip geçiyoruz.
Hızlı tüketiyoruz. Hızlı tüketiyoruz çünkü bakıyoruz, ha, tamam oldu, tamam diğerine geçelim, sıradakine.
Evet.
Yeni açılan kafelere bak, bir anda doluyor doluyor.
Yani böyle
Sonra insanlar birkaç ay sonra gelmemeye başlıyor. Onları bir tadilata zorluyorlar. Yeni girişiminden sürprizini bozmadan bahsetmek ister misin?
küçük, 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 küçük mü? Minik bir girişimim var. Yakında açıklayacağım. Takipte kalırsanız görebilirsiniz. Ama tüm e, kadınlarımızı, çocuklarımızı gerçekten ihtiyacı olan özellikle bu anlamda destekleyeceğimi şimdiden bilmenizi isterim.
Bazı şeyler resmileşmeden, netleşmeden açıklamamak lazım.
Evet.
Hem büyüsü bozulur hem de e, göze gelip...
Evet, evet, doğru. Evet. yedi yedi yedi.
Doğru, doğru. Yani o, o noktada çok haklısın.
Evet.
Bir şeylerin gerçekleşme...
Evet.
İrmiğimizi iyice kavurduktan sonra unumuzu ekleyeceğiz şimdi. Ekleyelim tatlıya.
Un kavrulurken ekstra o kadar güzel kokuyor ki.
Ben yaptığım için olabilir.
Olabilir.
Bu işin en püf noktası Anıl'ın kendini öve öve yapması. Sindiriyor sanırım bunu. Kötü olma şansı kalmıyor yani. <laughs> Unla.
Ya da kötüyse bile kötü diyemiyorsun.
Hmm.
Diyemezsin.
Öğrenilmiş bir şekilde.
Güzel.
Bir de kötü bir şey derse bir şey için onu bir daha asla yapmaz.
Yani çok şükür kötü yapmadım hiç.
Oo.
Asla yapmaz.
Çok duygusal bir şey kendisi.
Şu an kendimi çok ciddi bir baskı altında hissettim bu konuşmalardan sonra.
Bir dakika ya, bir dakika. Partnerime yüklenmeyin. Şefgillerin <laughs> benim o tarafta olmam gerekiyor. Tabii ki öyle yapacak.
Benim tutmam lazım.
Tabii ki öyle yapacak. Çünkü öyle.
Çünkü çok iyi.
Çünkü mükemmel.
Şerbetimizi ekliyoruz. Yedire yedire dökmemiz lazım.
Wow.
Süpersin. Süpersin.
Biz çok teşekkür ederiz. Birazdan yerken daha da teşekkür edeceğim. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Çok kıymetliydi.
Ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Fatma.
Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Emeğinize sağlık. Sevginize sağlık.
Bizim için ilk program olması açısından çok özeldi. Onun için çok sevgili arkadaşlarımızla başlayalım dedik. Uğur getireceklerine eminiz. Yeni programlarda görüşmek üzere.